Make this work if we just put each other first. Take the leap and reach for me. 'Cause right now we be drifting into foreign seas. Will you come and follow me? Different places we can go. Why don't you meet me up in Tokyo?
Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Skywars'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Semih var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Kanka ne yapayım işte, yarın İzmir'e geleceğim, hazırlık yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de yarın İstanbul'a gidiyordum. Neyse sıkıntı yok. Siktir. <laughs>
<laughs>
Ay.
Şöyle şöyle. Al kardeşim, level atlarsın.
Ne yapıyorsun be?
Tecrübe, tecrübe kazandırayım sana.
Oğlum bir level'dan fazla gelmedi amına.
Ciddi misin?
Valla. Lan hepsi sana gidiyor. beş oldu. Tamam.
Şurada hemen kasılak.
Hasar koruması, koruma bir. İyidir.
Unbreaking. E, en fazla ihtiyacım olan unfre- Unbreaking.
Unfreaking kardeşim, unfreaking.
Unbreaking. <laughs> Sanatçı ismi gibi amına koyayım. Dur şöyle. Ne yapayım?
Yine deprem oluyor şu an. Ya şu an sallanıyor mu? İzmir bak sallanıyor. Şu anda sallanıyor.
Lan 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 Göksel ölüyorum ölüyorum, hile hile.
Ölme. Ananı sikeyim.
Hile hile. Ben de öldüm. Aa, oha oha, izliyor musun adamı?
E, ananın amıymış.
Diyorum ya sana. <laughs>
Ne zevk alıyorsun şimdi sen bu oyundan?
Düşmüyor da bak. <laughs>
<laughs> Dur dur bunu çekeceğim, dur dur. Orospu çocuğuna bak ya. Oğlum senin teşkilatın benim. Üç buçuk kalp etti. Ananın amıymış. Pantolon kaldı aşağıda. Al onu. Al onu.
Gerek mi var kanka? Adam kendi taştı zamana koyayım. Bak yapıl yapıl dayı bu bildiğin bot. Oho. Kendi oynamıyor şu an ha. Oh. Ölüyor mu lan? Abi kılıcı mılıcı da otomatik çekiyor bu. Onun
Aynen kardeşim, banlamamaya devam et.
Aa.
Oo.
Zehir attı. Kesiyor. Kesecek. Ne yazarım keser. Oha, setleri nasıl giyiyor görüyor musun?
Aynen aynen.
Hayvan. Bak üç kalp var, o adam onu yine keser. dört, dört kalp var. Aa, takımlar. Değiller.
Ne yapıyorsun be? Takım arkadaş, takım arkadaş.
Şerefsiz. Salıyor bilerek.
Ya salmak değil, iki ve iki girdik ya mal.
Ya da win kasıyorlar.
Otomatik denk gelmiş.
Win kasıyor olabilirler. Yok lan, lav koyuyor adamsın. <laughs>
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ya amık çocuğu ya. Geldi parçaladı lan bizi. Kardeşim gel soğuk havayı. Ne tarafta yapıyorduk onu? Şurada yapıyorduk. Gel. Orada değil be. Bir sol tarafta. Ya ananı sikeyim. Aşağıya.
Kayıtta mı bu?
Kayıttan. Öyle değil be, namaz mı kılıyorsun? Aşağıya, hafiften aşağıya bak sana. Biraz daha.
Şey var. Dragon'a mı versek lan? Ha?
Hadi Dragon'a verdim.
Şu an bir tane Dragon'a verdim.
Ya senin gireceğin odaya sikeyim. Bu ne? Her yer bomboş.
Kanka son adam nerede biliyor musun? Gördüm. Ya şimdi, şimdi düşürebilirsin.
Ananın.
Sağında, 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 sağında.
Ya düşürmek istemiyorum. Dalga geçeceğim. Shut the fuck up. Umarım durum iyidirdir. De de değildir. Bebeğini sikeyim.
Dir dir dir. <laughs> Dir dir dir. Kardeşim kaneki oldum. Şu an parmaklarımı çıtlatıyorum. Ne düşünüyorsun? Düşürürsen İzmir'e geldiğimde sana benden bir Suri. Yapma. <laughs> İnşallah öldürürsün kanka. Ölecek gibi değil. Düşecek galiba. Hayır lütfen düşürmesin.
O soruyu hak ettiğimi biliyorsun.
<laughs>
<laughs>
Düşecek yere blok kaldı.
Dur bakayım, güç birliği yay mı bu? Hayır, güç üçlü. Yok mu güç birliği yay? Ölmesin ya. Soruyu hak ediyorum.
Ya yapma be. <laughs>
Dur dur, sakin ol. Aga sen bittin.
Hayır.
İzmir'e geldiğinde guluk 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 sana. <laughs> Hadi sikeyim başladım. İşte alay edersen böyle olur.
Kardeşim sen de düştün, sen de bana yapacaksın. <laughs>
Ya kardeşim, ilgi alanım kızlar. Uzak dur benden.
Hmm.
Ne be? Ne? <laughs>
Ne? Nasıl kardeşim keyfin güzel mi?
Ya şu tavuklu cage'ini sikeyim senin ben. Ne zevk alıyorsunuz bundan? Y T yazdım. What? Yazmayacağım ama boşver. Yazamam zaten.
Ben yazdım. Kim yazdı?
Kim geldi?
Ha, Sönmez değil. Gitti ya, bitti, onun şey bitti. Şimdi Hakan, Hakan Yavaş'ı biz izlemiştik ya üç dört ay önce.
Hmm.
İzlemiştik dedim hani aramızda muhabbet yapmıştık. Şimdi o da patladı. Hakan Yavaş.
Onun bir olayını anlatsana.
Bilmiyor musun?
Sen anlat anlat. İzleyenlere anlat. Hakan Yavaş değil, gerizekalı. Ya of of, videonun konusu nereye gidiyor amına koyayım.
<laughs>
Hayalimdeki kitle X videosu gibi kitle değildi ya. Ama bakayım yorumlarda millet link isteyecek. Arkadaşlar uzak durun kanaldan. Link isteyen bir izleyici istemiyorum ben. Arkadaşlar esprisini yapıyoruz yani, yapmayın Allah için bak. Yorumlarda istemiyorum böyle şeyler. Lütfen ya.
Gök Göksel Kırca Bey videoyu çok beğendim. Link at amık çocuğu.
Kardeşim kanalına abone oldum. Şimdi link var orospu çocuğu.
<laughs> Tamam. <clears throat> Ciddileştim. Kanka arkandayım.
<laughs> Bu ciddi halinde.
<laughs> Bir dakika. Evet.
Hadi bir sikeyim.
Tamam kardeşim ben kardeşime gel. Öldüm ama. <laughs>
<laughs> Hakan yavaş. Ciğerimi çekti. Hadi sikeyim.
Lan.
Senin o ananın böbreğindeki taşları döve döve çıkartayım be amına kodumunun.
Kanka. Öldü sandım da videonun başlığı harbi belli oldu. Double hit double hit çabuk çabuk çabuk.
Hala verebiliyoruz mu?
Neyse. Evet ama aynı köşede senin yanına gelebiliyorum sanırsam.
Çek şu kafanı be.
Hangisini?
Arkandaki.
<laughs> Orası çocuğu. <laughs> Hiç güzeldi. Ben nasıl, niye böyle bir şey yapmışım? Burayı kes.
Kesmeyeceğim. Bittin.
Şey yap.
Bütün karizmanı alt üst edeceğim.
Tag life falan ekle.
Al şunları, al al al.
Tag, tag life falan ekle.
Al, ağzın kokuyor orospu çocuğu, al.
At at. Ananı var ya.
Amına kodumunun.
<laughs> Korktum abi.
<laughs>
Sabah beşinde yaptığın harekete bak. Deli dürtmüş amına.
Kardeşim X P var mı, X P? X P'in var mı?
Ay kardeşim hayatta en zor kazanılan şey tecrübedir. Benden sana otuz sekizlik. Uf uf. Daha güzel.
Arkadaş azdı galiba.
Ben yine ölüyorum. Yeter git bırak peşimi be mutant.
Ölme lan, ölme ölme, geliyorum.
Kanka öleceğim. İki, iki kişi.
Tam an an dan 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 geldim.
Kaçtım. Kesiyorum. Hadi oğlum. Hadi kızım. Hadi Necla. Necla kim?
<laughs>
<laughs>
Öyle orospu çocuğu.
Ölmüyor yemin ederim.
Amına kodumun oğlu. Al.
Hemen potion motion bir şeyler.
Al şunu.
Gömçürt. <laughs>
Ben korktum amına oğlu.
Kanka burada seni korkutmuştum hatırlıyor musun? Lavlı bir şekilde. Ya oğlum bende ne biçim iğrenç bir kılıç var be. Pis kılıç. Pis kılıç.
<laughs>
Pis insan. Git abi sen şöyle.
Kardeşim gitme.
Sen de şurada öl. Tamam o da öldü. Sen de gel ablacığım buraya. Gel abla bizde beş lira.
Tamam o da öldü.
Gel bizde beş lira ablacığım. Şöyle. <clears throat> Dur kanka be.
<clears throat> Ne? O benim skinimi mi kullanıyor?
beş kilo.
Bir dakika, bir dakika. Sen kime ok atıyorsun lan?
Öldü lan öldü öldü. Okun bitti.
Hadi
<laughs> O ne lan kurbağa su.
elini ayağını indir. Bak elini ayağını indir. Amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım amına.
Bir tane ok at. Öldü zaten.
Öldün lan o. <laughs> Salak.
<laughs>
Idiot ya.
Idiot mı?
Sen az önce bize yavaşlık iksiri mi attın?
Kaçın.
Yavaşladım ama bakayım iksir atınca.
Yüz attım ama ters etti amına koyayım.
Yok lan yok yok. Hız iksirinin bittiği zamanı atmışsın. Ya orospu çocuğu oldu kale savaşları <laughs> amına koyayım.
Pardon, pardon. Önüne blok koydum, ölüyordun.
Şu an deprem oluyor biliyor musun?
Kanka ok lazım. Biliyor musun?
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Yardı biz durmadan.
Hayır ben <laughs> senle değil orospu çocuğu.
<laughs>
Şarkıyı söylüyorum ben.
Kanka bunun oku bitmiyor bu. Piç hamsi.
Yemin ediyorum sen çok pis bir insan oldun ha.
Piç hamsi. Piç hamsi. Piç hamsi. Bırak ben de keseyim be.
La amına kodumun palavra yapma anam.
Yeter artık.
Gel lan buraya orospu çocuğu sana. Ölümüne <laughs> kadar geliyorum. Ben dönüyorum.
<laughs> Adam peşinden mi gittin?
Evet. <laughs>
Hackers. G G.
Hackers aman Allah'ım.
Bana oktan bahsetmeyin. Anam da mı patlardı güzelim? <laughs> Hadi görüşürüz.
Lan T N T'lere ben sıkıştım.
G G. <laughs>
Ölmedi lavuk. Öldü. G G.
Ne kadar iğrenç bir gülüş. G G. Çok havalı değil miydi? Hayır deme lütfen.
Bundan sonra T N T kitini alacağım. Kim adaya saklanırsa anasını sikmek için görevimi yerine getireceğim.
<laughs>
<laughs> Orospu çocuklara saklanmayın artık adalara.
Gel. otuz bire gel. Hmm. Buraları koyma. Hadi. Gel. <laughs>
Uykum geldi ama.
Otizm. Otizm cosplay. Gel gel.
<laughs> Otizm konusu bir daha bakayım az önceki sese.
Videoyu bitireyim gel buraya.
<laughs> Tipini sikeyim seni ben. Gel. Pakize Dağı'na mı gitsek acaba? Yok yok gel buraya.
Orası şeyde ama speedrun'dan amına koyayım.
Speedrun aman oğlum speedway'ce. üç, iki, bir bitiriş.
Eee tamam amına koyayım.
üç, iki, bir bitiriş ne amına koyayım.
Eee.
Evet arkadaşlar videoyu izledi. <laughs>
<laughs> Eee.
Oo, Paparoski. <laughs> Oo, mama.
Kardeşim bak bak. Rengarenk oldun, helal olsun. Hadi hadi bitir şu videoyu.
Evet arkadaşlar.
Let my ship in peace. Kanka adam adam <laughs> geçin bırak ya.
Ya sus bir be. Pis insan. Sus. Yukarıya gel yukarıya.
Hello.
<laughs> Ya arkamızdakinin tipine bak ya.
Bak kanka.
Baba arkada <laughs> salak orospu çocuğu tam bir özürlü tip var.
Kanka. <laughs> Bak bak F beşten kendine doğru bak. Sik kafalı Japon askeri gibi yükseleceğim bak. <laughs>
<laughs> Ya çek şu kafanı orospu çocuğu, çek de video bitirelim.
Ya git be.
Hı. Evet arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan likelamayı değilseniz kanala abone olmayı ve videoda paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Semih kanalına kartlardan ulaşabilirsiniz. Bay bay.
Hmm. Vay be.
Ne yapıyorsun be?